Fernando Santos kendi ülkesinde bile tartışmalı bir isim. Portekiz'i Euro 2016 şampiyonu yapmış olmasına rağmen seveni de çok sevmeyeni de var. Santos'un Portekiz'i bazen sahaya geniş yayılıp agresif pres yaparak oynuyor. Eleştirilerse B ve C planlarının çok fazla olmaması. Samet Aybaba her ne kadar Beşiktaş kontratak oynamaz dese de Santos bu yaklaşımla zorlu maçlara çıktı. Beşiktaş'ta ise temposu birbirine uymayan, topa sahip olduklarında da üretmekte ve bitirmekte zorlanan bir oyuncu grubu var. Orta sahayı ve defansı sıkı tutmayı seven Santos'un ara transferde bence ilk hamleleri buralara olacak. Tabii hocanın tecrübesini de unutmamak lazım. Hayırlı olsun.